Süleyman ver bir korna.
Şimdi onun kornasını duyuyorum ben.
Helal kardeşim.
Süleyman al bu da sana.
<laughs> Ya ne kerizsiniz siz ya.
Aha. Mami sen mi öttürdün?
Yok lan ben ilk ben öttürdüm zaten.
Biri öttürdü daha yeni ama. Ben şu an Süleyman kardeşimi bekleyerek duruyorum.
Vallahi hacı benim en çok merak ettiğim de şu uçak gemileri ya.
Neyini merak ediyorum?
Ya bir aslında denemek lazım. Hani nasıl vuruyor, ne yapıyor, ne ediyor. Belki adam oynayamıyor.
Yıldızlara sıkıyor baksana.
Bak önüme geliyor, bak bak kerize bak bak bak. Hey!
Çarpışacaksın. Buna çal.
Adam bile bile geliyor. Çarpacak bana ya.
Dürbün açık gidiyor galiba hayvan olan hayvanlar.
Olabilir.
Ya Allah'tan kardeşiniz driftçi de hemen yanına yanına kurtardı işi.
Bu dürbünü açtığında daha mı çabuk düşman buluyor?
Yok öyle yok lan.
Yok. Dürbünü sen neyle açıyorsun amcaoğlu?
Ha?
Dürbünü neyle açıyorsun?
Çiftle.
Aynen. İyi yapıyor.
Ha öyle mi gideceğiz? Açıktan gitmeyeceğiz mi?
Hacı önümde bir tane kruvazör var.
on dört buçukta.
Gördüm.
on dört kilometre. Benim menzil çok az ya. on bir buçuk. Önüne çıkmam lazım adam.
Benim toplar çok şey karavana gitti ya. Çok karavana yolladım.
Kardeşim ben onun aklını alacağım şimdi. Vites susama tarafı.
Sağda da sağda da bir tane kruvazör var.
Hangisini alıyoruz?
Hacı hangisi dişimize göreyse. En yakındakini mi dalalım?
Evet.
sekiz kilometre.
Abi aynen o karşıdan gelene girin.
Evet. üç top sıktım ben. Helal, helalinden. Bir de çok uzağa gitti.
Bir tane isabetim var.
Niye o kadar uzağa gitti o?
Bir tane isabetim var.
Abi bu adam çok mu hızlı gidiyor? Bana mı öyle geldi ya?
Hızlı gidiyor. Bayağı hızlı gidiyor.
Ne var bunda? Ferrari motor mu var?
Buyurun.
Allah Allah Allah. Hacı iki tane kruvazör bana sıkıyor. Dayıoğlu.
Birinizi seni savunuyorum şu an ha Mami.
Musa or oraya
Ateşli.
Savunma şeyi yap.
torpido atsana.
Buradan bir çıksam atacağım oraya ona torpidoyu. Allah bana vuruyor biri. Adam var yanımda çünkü.
Baştan kısmını.
Oha Sülo sen mi yaptın onu o hale getirdin? Zaten öldü öldü.
Of temiz.
Senin Sülo'da Mami'de kaldı.
Sülo Sülo sağda.
Torpido geliyor. Dikkat edin.
Ben dağın arkasına saklandım. Yerim çok iyi şu an. Çok çok iyi yerim. Süleyman. Şu, şunun önünü kes, önünü.
Ne?
Kimin önünü keseyim? Bir sürü adam var.
Hacı önümüze bak, dibimize girdi adam.
Girsin girsin girsin, sıkıntı yok. Yapıştır yapıştır yapıştır. Mami.
Musa tor tor attı mı torpido?
Attı mı? Buraya bize doğru gidiyor kafadan. Bu toplam ölecek ya. Bende kaldı.
Çok güzel, çok güzel. Hemen bir öndekine, bir öndekine.
Şu önümüzdeki eşek var ya. Allah dağın arkasına girdi.
Adamın güvertesini yok ettim hacı ben.
Çok güzel.
Ben kime hasar verdim ya? Ha adam, benim adam bana hasar vermiş.
Çok güzel. Uf, aklı gitti aklı. Torpido sallayacağım.
Şu ya salla Musu.
Yok sallayamıyorum. Dağa taşa gidecek.
Tamam adam benim görüş menzilimde, önemli değil. Yok edeceğim onu şimdi.
Önünde dursun şu an.
Bana bana ateş ediyor ama bir faydası olmayacak maalesef. Kardeşim sana güle güle diyelim.
Ağzına sıçayım.
Oh zırhlı geldi zırhlı. Mami sen onu devam et. Ben zırhlıyı alacağım.
Al al al.
Yalnız menzilimden çık. Torpidoma gireceksin. Dur orada.
Hacı dönüyorum. Dönüyorum şu an. Zırhlı nerede?
Dön dön. Tam yanında senin.
Ha gördüm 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 gördüm. Torpido atma bana sakın. Heh.
Yok.
Ben şu an durdum hacı.
Sık ama yalnız ona. Torpido geliyor bana bir yerden. Bir yerden torpido. Aha orada tamam. O bizde. O bizde.
Biri bana torpido mu attı? Yok.
Karşıdan geliyor bak karşından. Ciğerini söktüm onun ciğerini.
Patladı mı? Helal be. Helal. Süleyman neredesin hacı?
Karşından Allah lan gelmemiş. Torpido seni sıyırmış lan.
Vallahi sıyırmış. <laughs>
Öldüm ben ya.